Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz diyorum. Ben Mina Tüner. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz canlarım. Bugünkü açılımımızda neyden başlayalım? Hangi burçtan başlayalım? Yengeçten başlayalım. Tarot bakalım arkadaşlar. Bizi neler bekliyor? Aşk hayatımızda, iş hayatımızda, sağlığımızda ne olacak? Hemen şöyle tarot kartlarımı sıralayıp elime hangisi gelecekse size onları yorumlayacağım canlarım. Hadi bakalım. Bütünün hayrına olsun diyorum. Sevgi ve sağlıkla kalın diyorum arkadaşlar. Tekrardan Yengeç Burcu ve yükseleni Yengeç Burcu olan arkadaşlarımıza niyet ederekten tarot kartlarımı seçeceğim canlarım. Yengeç Burcu ve yükseleni Yengeç Burcu olan arkadaşlarımıza özel bir açılım olsun. Bütünün hayrına olsun. Haziran'da bizi neler bekliyor? Aşk hayatımızda, iş hayatımızda, sağlığımızda bize ne olacak? Bize bunları ver. Haziran 2020 bizi ne bekliyor? Bütünün hayrına. Bütünün hayrına. Bütünün hayrına. O, bütünün hayrına. Ay, canlarım, Haziran ayında bazı arkadaşlarımız çok istedikleri iş olabilir, gönülden ne istiyorsa aşk, iş ya da uzun zamandan beri hayal ettiği yuva kurma, sıcak bir yuva ya da hayatındaki erkeğin hala da ya da bayanın hala da karşısına çıkmama gibi, hani bunlar Haziran ayında yani o kadar mutlu olacağınız tarzda şeyler olacak ki size. Öyle güzel olaylarla çok istediğiniz, gönülden, yürekten ne istiyorsanız Haziran ayında olacak arkadaşlar. Yani aşk mı istiyorsunuz? Karşınıza uzun zamandan beri aşık hani olamıyorum ya da hani benim gerçekten şunu çok istiyorum ya da ben çocuk sahibi olmak istiyorum ya da işte benim iş yerimle ilgili hani işle alakalı sıkıntım var. Güzel bir işe girmek istiyorum diyen arkadaşlarım, çok istedikleriniz neyse, gönülden ne istiyorsanız Haziran ayı içerisinde bunlar gerçek olacak canlarım.
Ve para döngünüzde güzel gelişmeler. O kadar güzel bir yükseliş görüyorum ki istediğiniz böyle dilediğiniz o yüzünüzdeki hani içinizdeki o insan sevgisi, mutluluk dışınıza yansıyacak. Böyle bazen karamsar düşünmüş olaylar, yani karamsarlığa itmiş sebepler olmuş geçmiş dönemde. Ama bunların bir kısmını aşmışsınız. Ama diğer kısımları aşmanız için çok güzel bir iş teklifi, hani ya da istediğiniz, aşık olduğunuz, gerçekten sizle iletişimi kurmak isteyen ama hala da iletişim kuramayan, yani Haziran ayı içerisinde hem para konusunda hem aşk konusunda gerçek anlamda çok güzel bir yükselişe geçeceğiniz bir dönem diyorum canlarım. Ama sadece ufacık olsun, yani böyle hani bir üzücü bir haberle beraberinde bu olay gerçekleşecek. Tamam, sizlik bir durum yok bu konuda. Hani belki hani kendinizi suçlamış olabilirsiniz bazı sebeplerden dolayı ama sonuçta sizlik bir durum olmadığını anlayacaksınız Haziran ayında. O zaten o süreçten hemen sonra, hani o üzücü, kendinizi suçladığınız dönemden hemen sonra zaten para döngünüzde biraz yükselmeler ve kariyer, iş hayatınızda da ya değişimlere giden arkadaşlarım ya da çok güzel sağlığınızla alakalı temiz haberler alabileceğiniz bir Haziran ayı diyebiliyorum canlarım. Bu dönemde bazı olaylar hani su yüzüne çıkabilir arkadaşlar. Gizli saklı tuttuğunuz, atıyorum ex partneriniz olabilir ya da yasak bir ilişki yaşayan arkadaşlar olmuş olabilir. Hani bunlar su yüzüne çıkabilir. Aman dikkat diyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü hani bazı şeyleri saklayayım derken yanlışlıkla unutmalar vesaire bazı şeyleri sakladığınız şeyler ortaya çıkabilme ihtimali çok yüksek Haziran ayı içerisinde. Yengeç burcu ve yükselen yengeç burcu olan arkadaşlarım, lütfen birazcık dikkat etmenizi, etrafınızdaki insanlara daha böyle dikkatli bakmanızı öneriyorum Haziran ayı içerisinde. Evet, yenilikler içerisinde olan arkadaşlarımız var. Geçmişini geride bırakıp yeni birlikte kuracak, yani hayatına uzun zamandan beri aşık olamayan, aşk üçgeni içerisinde yaşayan ya da Kafasındaki problemler her neyse onları artık çözüme ulaştıran bir sonuç olacak Haziran ayı sizler için canlarım. Hemen şuradan da yorumlamamıza geçtikten hemen sonra ve arkadaşlar artık bütün hani ne diyeyim, bütün her şeyi avucunuza almış olan arkadaşlarım, yengeç arkadaşlarım, Haziran ayı içerisinde bütün güzel olan her şeyi elinizin avucuna alacaksınız. Yani istediğiniz ne varsa Haziran ayı içerisinde onu elde edeceksiniz. Birine mi aşıksınız? Birine mi platonik aşıksınız? Onu elde edeceğiniz bir ay olacak. Ya da eski sevgilinizin dönmesini mi istiyorsunuz? Evet, Haziran ayı içerisinde ufak da olsa size bir haber ya da bir şey gönderecek ve diyeceksiniz ki evet ben başardım, ben sonuçta beklediğime değdi, şu an kozlar benim elimde diyeceksiniz canlarım. Evet, çok güzel, çok beğendim. Ama bu zamanlarda tekrar diyorum, aman dikkat diyorum. Birazcık dikkat. Eskiler ya da gizli saklı tuttuğunuz bazı sırlar ortaya çıkabilir. Canlarım, etrafınızdaki insanlara da aynı zamanda çok dikkat edin diyorum. Hemen şuradan da seçmek istiyorum. Şuradan da seçmek istiyorum sizin için. Şuradan da seçelim. Çok güzel. Şimdi canlarım, Yengeç burcu ve yengeç yükseleni yengeç olan arkadaşlarım, geçmişinizde ya da hayatınızda hayal kırıklığına uğramış olanlar, sizi hayal kırıklığına uğratan insanlar görüyorum burada. Ya da gerçek anlamda sizi düşünen ya da çok özlem çektiğiniz ikili ilişkilerinizde iletişim kuramadığınız, sizi arayan ya da aramak isteyip de engel olan arkadaşlar, Haziran ayı içerisinde o negatif enerjilerin gitmesiyle beraberinde bir beraberlik, bir özlem giderme görüyorum. Ama diyorum ki aman diyorum, dikkat diyorum. Birazcık daha dikkatli olmanızı ve gizlenen sırların ortaya çıkma dönemi olabilir Haziran ayı içerisinde sizin için. Birazcık daha dikkat ve attığınız adımları daha dikkatli olmanızı temenni <laughs> ediyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar kendinizi gerçekten hani aşk hayatınızda bazı engeller olmuş olan arkadaşlarım, o engellerini artık hayatınızdan çıkartacağınıza, kendinize yeni bir yol çizeceğinize, hayata dair ne yapmak istediğinize, Haziran ayı içerisinde size gelen iki iş teklifi, iki yeni hayatınıza girecek olan iki yeni aday vesaire, bunlarla alakalı karar aşamasına giren arkadaşlarımız, düşünme aşamasında Ve ciddi anlamda düşündükten hemen sonra belki hani o kiminle olsam acaba hani ne tercih yapsam diyerekten gerçekten bir evlilik kararı alabilme, güzel bir yola gitme gibi bir dönem olabilir. Haziran ayı sizin karar alma ayınız arkadaşlar. Yengeç burcu ve yükseleni Yengeç burcu olan arkadaşlarım. <clears throat> Evet, ben çok beğendim. Hemen buradan bakıyorum. Ay, ama ya niye böyle? Canlarım, bazı problemleriniz olabilir. Hani dedim ya, aman dikkat edin. Dikkatli olun ki çıkmasın ortaya bazı şeyler. Çıktığı zaman gerçek anlamda hayal kırıklığına toparlama sürecinizin çok zor geçeceği bir dönem ayda olabilir sizin için. Dikkatli olmanız gerektiğini ve bazı engellerin aşılmayacak derecede çok büyük sıkıntılar, hayatınızda çok büyük sıkıntılar yaşayacağınıza bir anlamı olduğunu söylüyor burada. Ve diyor ki, bütün her zorluklara rağmen yine ben başarıyı elde ettim. Yine ben iş hayatımda en üst seviyelere geldim. Yani Haziran ayı Yengeç burcu ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarım için iş hayatında, aşk hayatında, yani Haziran ayı karar aşaması arkadaşlar. Haziran ayı yükseleni yengeç olan, burcu yengeç olan arkadaşlarım, Haziran ayı sizler için çok güzel bir ay. Birincisi karar verme ayı. İkincisi karar verdikten sonra tamam ben o kararı verdim dedikten hemen sonra yeni başlangıçlar, yeni aşklar, yeni birliktelikler ve güzel sonuçlar elde etme, kariyerinizde gerçekten güzel başarılar elde edeceğiniz bir ay diyeceğim sizin için Haziran ayı. Güzel bir ay. İlk hafta, Haziran ayının ilk haftası birazcık semptomlar, yani sinirlerinizde bir gerilme, böyle kulak çınlamaları vesaire, bu tarz şeylere dikkat edin. Sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, bazı problemleriniz var. O problemleri aştıktan hemen sonra yenilikleri hayatınıza sokacaksınız. İkilemde kalan arkadaşlarım, ikilemde olan birlikteliklerindeki hangi problemler varsa onları hani ya da iki kişi arasında kalan arkadaşlarım artık birini tercih edecekleri ve o ettikleri kişiyle yollarını birleştirecekleri, evliliğe kadar gidecek bir yuva vesaire, bunları görüyorum. Para konusunda sıkıntılar görüyorum. Bazı sırların ortaya çıkması gibi dikkatli olmanızı öneriyorum Yengeç Burcu ve yükseleni Yengeç Burcu olan arkadaşlarım.
Eğer dikkat etmezseniz çok büyük sıkıntılar yaşayacağınızı, başınızın ağrıyacağını ve bu sıkıntılardan hemen kurtulamayacağınızı, evet düşündüğünüz iki engelinizi aşacaksınız. O engelden hemen sonra para konusunda, aşk konusunda ve sağlığınız gayet yerinde olacak bir ay olmuş olacak sizin için. Sevindirici bir olay, istediğiniz iş mi, yani iş yerinizde değişiklik, güzel bir kariyerde ilerleme, evlilik yapmak isteyenler Haziran ayı içerisinde bir yola baş koyma, yani birlikteliklerini daha böyle yükseltme gibi, iş hayatında daha güzel yükselişe geçme gibi, para döngüsünde güzel bir döngünün sizi beklediği bir ay olmuş olacak Haziran ayı sizler için canlarım. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Abone olmayı unutmayın. Güzel bildirimlerimden yararlanabilirsiniz bu sayede. Sağlık ve sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.